Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bu videomuzda AVAX, Bitcoin ve Shibcoin'den bahsedeceğiz. AVAX Coin bildiğiniz gibi son birkaç haftadır ciddi yükseliş yaşadı. Bu yükselişin sebebi nedir? Biraz bundan bahsedelim. Geçtiğimiz haftalar bir DeFi platformu olan SushiSwap Avalanche'e katıldı arkadaşlar. SushiSwap'ın sayfasına da bakalım. SushiSwap bir DeFi platformu arkadaşlar. Öncelikle konuyu tam anlayabilmeniz için DeFi platformu ne demek? DeFi nedir? Bundan bahsedelim. DeFi ya da DeFi dediğimiz aslında merkeziyetsiz finansal yapılara verilen isim arkadaşlar. Aslında Bitcoin ve Ethereum'da bir DeFi'dir arkadaşlar. Ancak DeFi'nin yapısı zaman içinde biraz daha farklılaştı arkadaşlar. DeFi kısaca açıklamak gerekirse kredi verebildiğimiz, yani borç verebildiğimiz, borç alabildiğimiz, sigorta ya da alışveriş gibi işlemlerin yapıldığı bir platformdur arkadaşlar. DeFi'lerde mesela borç alırken bankadan farklı olarak belli bir coin'e bizim teminat olarak göstermemiz gerekiyor. Yani ben işte DeFi üzerinden kredi çekeyim, işte istediğim miktarda kredi çekeyim diyemiyorsunuz. Burada belli bir miktarı sizin teminat olarak göstermeniz gerekiyor. Borç verme kısmına baktığımızda ise siz belli bir miktar coin'inizi oraya kilitlediğiniz zaman sistem sizin adınıza oradan insanlara borç vererek oradan belirli bir miktar siz faiz kazanabiliyorsunuz. Siz oradan sistemin kendine ait olan coin'inden ya da farklı bir coin ya da token kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani DeFi genel olarak bu şekilde arkadaşlar. DeFi'lere de birkaç örnek verelim. Bu arada DeFi'ler biraz risklidir arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Mesela Uniswap, Link, Aave, AVAX, işte Maker, BNT, Terra gibi coinler bir DeFi projesidir. Bunları DeFi'ye örnek olarak gösterebiliriz. Şimdi hemen AVAX'ın yükselişinden bahsedelim. SushiSwap, Avalanche'ın 180 milyon dolarlık teşvik programına katılan bir DeFi projesi oldu arkadaşlar. Sushi'nin Avalanche'a katılmasıyla AVAX'ta ciddi bir yükseliş oldu arkadaşlar. Şöyle Avalanche'ın sitesine baktığımızda ise bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Şurada altta hemen göstermek istediğim birkaç şey var size. Buradan diğer blok zincirleriyle karşılaştırma yapılmış. İsterseniz buradan burayı inceleyebilirsiniz. Saniyede burada Avalanche'da 4500 işlem yapıldığından bahsedilmiş. Burada diğer özelliklerinden bahsedilmiş. Tek tek bakabilirsiniz buradan. Bir de şöyle bir gelişme var arkadaşlar. SushiSwap ve Avalanche Vakfı'nın ikisinin de önümüzdeki 3 ay boyunca likidite madenciliği teşviklerine 7,5 milyon dolar değerinde AVAX ve Sushi Token tahsis etmesine izin verecekmiş. Bu da AVAX'ın fiyatında ciddi artışa neden olacaktır. Fiyatının artmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Ve AVAX'ın fiyatındaki artışının devamının geleceğini bize gösteriyor. AVAX Coin'in artmasının bir diğer nedenlerinden bir tanesi de bünyesine AAV'yi ve Curve'ü katması arkadaşlar. AAV dediğimizde bildiğiniz gibi AAV'nin kendi coin'i var arkadaşlar. SushiSwap'ın da bu arada kendi coin'i var. AAV'nin de bildiğiniz gibi kendi coin'i var. AAV'de bir borç verme, bir DeFi platformu arkadaşlar. Bu da hem AAV hem de SushiSwap Avalanche'a katılınca AVAX'ın fiyatında ciddi artış oldu arkadaşlar. SushiSwap'ı da AAV'yi de web sitelerine giderek inceleyebilirsiniz. Tabi burada Avalanche'ın sitesine giderek Avalanche'ı da isterseniz Avalanche'ın sitesine de bakabilirsiniz.
AVAX'ın fiyatında neden ciddi şekilde artışlar olduğunu anlatmaya çalıştık. Şimdi de AVAX'ın fiyatına bakalım arkadaşlar. Geçen hafta biliyorsunuz şuradaki videoda da AVAX'tan bahsetmeye çalıştım. AVAX'ın destek direnç noktalarını anlatmaya çalıştım. Nereden alınır, nereden satılır anlatmaya çalıştım. AVAX'ın grafiğini tekrar inceleyelim. Geçen haftaki çektiğim videoyu açtım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi AVAX ciddi yükseliş yapmıştı. Buradaki destek direnç noktalarını da görüyorsunuz. Şimdi o destek direnç noktalarını silmedim arkadaşlar. Hala duruyor. Buradan tekrar bakalım. O destek direnç noktalarından şuralara tekrar değdiğini AVAX'ın görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi o destek direnç noktaları hala duruyor. Tek artı olarak şu üstteki çizgiyi ekledim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi fiyat ciddi derecede yükselmiş ve burayı açtığımızda şuradaki ilk çizmiş olduğumuz noktaya 41.87'ye fiyat buraya değmiş arkadaşlar. Hatta buraya geçmiş. Şu ikinci çizdiğimiz noktaya kadar da fiyat nereden baksanız buralara kadar gelmiş. 39.85'e kadar gelmiş. Fiyatın zaten önceki videoda da buralara kadar gelebileceğini söylemiştik ki dediğimiz gibi de olmuş. Fiyat buralara kadar gelmiş. Şimdi fiyat buralara kadar gelmiş arkadaşlar. Yani 41.78'e kadar gelmiş. Şu an AVAX'ın fiyatı 45 dolar civarlarında, yaklaşık olarak 44.97, 44.98, 45 civarlarında gidip geliyor arkadaşlar. Burada AVAX 41.69'a tekrar değecektir arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Bir destek noktası ne kadar test edilirse o kadar orayı kırma olasılığı vardır arkadaşlar. Yani tekrar buraya fiyat değdikten sonra fiyatın buradan kırılabilme ihtimali var arkadaşlar. Ya da buradan bir retest yapıp yukarıya doğru dönme ihtimali de var. Alım satım yapmak için de bunları dikkate alabilirsiniz. Yani buradan 41.78'den sonra fiyat ne olur? İşte yukarı mı gider, aşağı mı gider? Ona göre kendi işlemlerinizi açabilirsiniz. Buradan fiyat 39.96'dan aşağıya doğru da kırarsa 34.76'lara kadar gelir arkadaşlar. Bu kadar düşer mi? Belki bir düzeltme yapıp düşebilir. Buraya ciddi şekilde düşüp buralara gelirse fiyatın buradan da ben yükseleceğine inanıyorum. Az önce neden yükseleceğinden de bahsetmiştim. Ki buralara kadar fiyat gelmeyebilir ancak şuralara kadar gelme ihtimali daha yüksek. Yani 39.87'lere kadar fiyatın gelme ihtimali daha yüksek arkadaşlar. AVAX'ta bu seviyeleri takip edebilirsiniz. Şimdi diyelim ki buraya retest yaptı. Buradan da fiyat nereye kadar gidebilir? Önce onu söyleyelim. Burada fiyat 54.60'lara kadar gidebilir arkadaşlar. Buradan zaten geçen hafta da bahsetmiştim. Burada en yüksek noktası 60 dolar demiştik. Burada fiyat 60 dolara geçerse buradan fiyat en son nereye gelmiş? Burada mesela 58 lira kadar gelmiş. 58.76'lara kadar gelmiş. Burada fiyat 60 dolara da geçerse buradan ciddi yükselişler AVAX'ta gelecektir. AVAX genel olarak bu şekilde arkadaşlar. AVAX'ın ben önümüzdeki 2-3 ay boyunca daha da yükseleceğini düşünüyorum.
Ancak yatırım tavsiyesi değildir dostlar. DeFi projeleri benim gözümde biraz riskli projelerdir arkadaşlar. Her DeFi projesi Bitcoin gibi, Ethereum gibi olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bunlara yatırım yaparken yüklü miktarda yatırım yapmazdım. Aslında Avax benim güvendiğim projeler arasında. Ancak benim güvendiğim projeler arasında olması sizin yüklü miktarlarda yatırım yapacağınız anlamına gelmesin arkadaşlar. Kendi riskinizi kendiniz alarak yatırım yapın derim. Avax'ta genel olarak anlatacaklarımız bu şekilde. Hemen Bitcoin'in grafiğine geçelim. Bitcoin'de biz 51.500 civarlarını bekliyorduk arkadaşlar. Ancak 51.500 civarları hala gelmedi. En son 50.400 civarlarına kadar, 50.500 civarlarına kadar fiyat geldi arkadaşlar. Ancak burayı aşamadı. Burayı aşmasını bekliyorduk arkadaşlar. Daha sonra 51.500'e fiyatın gelmesini bekliyorduk. Burayı kırdıktan sonra da fiyatın daha da yükseleceğini düşünüyorduk. Ancak hala 51.500 civarları gelmedi arkadaşlar Bitcoin'de. Şimdi şuraları tekrar değerlendirelim. Şurada şöyle bir yatay trend var arkadaşlar. Şurada da şöyle yükseliş trendimiz var. Şimdi fiyat şuralara doğru gelmemesi için burada fiyatın 47.900'ün üzerinde kalması gerekiyor arkadaşlar. Yani fiyatın buranın üzerinde kalması gerekiyor. Ancak ben fiyatın buranın üzerinde kalacağını, 47.900 üzerinde kalacağına çok inanmıyorum arkadaşlar. İnanmama sebeplerimden bir tanesi de burada fiyatın düşüş trendinde olması arkadaşlar. Şurada tabii bir yükseliş trendi de var. Tabii bunu da değerlendirmemiz gerekiyor. Burada fiyat 47.900'lerin aşağısına inerse burada ilk gideceği nokta 46.700 ile 46.300 civarları arasında olur arkadaşlar. Kısa süreli olarak trade yapacaklar buradaki fiyatları referans alabilir. Burada fiyat buraları da kırarsa 43.800 civarlarına kadar fiyat inebilir. Burada üst Bollinger bandından orta Bollinger bandına doğru fiyat buraya doğru yaklaşmakta arkadaşlar. Bu fiyat orta Bollinger bandını da aşarsa fiyat dediğimiz gibi 43.800 civarlarını burada kırarsa alt Bollinger bandına doğru fiyat yaklaşır ve buradan da düşüş gelir arkadaşlar. Tabii hepsini birlikte değerlendirmemiz gerekiyor. Burada benim düşüş bekleme nedenlerinden bir tanesi de haftalık kapanışta kırmızı mum gelmiş olması arkadaşlar. Hemen haftalık grafiği de açalım. Haftalık grafiğe baktığımızda dün biliyorsunuz haftalık kapanış vardı arkadaşlar. Haftalık kapanışını Bitcoin bir doji kırmızı mum olarak yaptı arkadaşlar. Doji mumda biliyorsunuz fiyat hem yukarı gidebilir hem aşağı gidebilir. Ancak doji mum tepede ise buradan fiyatın aşağıya doğru gitme eğilimi vardır arkadaşlar. Ancak doji mum şurada olduğu gibi burada olsaydı fiyatın buradan yükselme ihtimali daha yüksekti. Ancak burada doji mum yukarıda olduğu için aşağı gitme eğilimi daha yüksek arkadaşlar. Benim düşüş bekleme nedenlerinden bir tanesi de bu. Bitcoin'de de genel olarak anlatacaklarımız bu şekilde arkadaşlar. Hemen Dogecoin katili denilen Shibcoin'e bakalım arkadaşlar.
Shibcoin'de de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Shib coin topluluk odaklı spekülasyona açık bir coin'dir arkadaşlar. Spekülasyona göre de fiyatı artış ya da azalış gösterir arkadaşlar. Shibcoin'in ben topluluğuna güveniyorum arkadaşlar. Yaklaşık 1 milyondan fazla kişi izleme listesine almış ve Twitter'da da yaklaşık 1 milyona yakın takipçileri var. Takipçileri ve topluluğu bence azımsanmayacak kadar çok arkadaşlar. Shibcoin'de spekülasyon dediğimizde biliyorsunuz Elon Musk bazen Dogecoin için bazen de Shib coin için tweet atıyor. Bu tweetler Shibcoin'in fiyatına etki ediyor arkadaşlar. Spekülasyon dediğimizde bu arkadaşlar. Hemen Shibcoin'in grafiğine bakalım. Shibcoin'e şöyle bir baktığımızda Shib coin gerçekten ilk çıktığında ciddi yükselişler yaşamış arkadaşlar. Buradan 4.03925 lira kadar çıkmış. Buradan da ciddi düşüşler yaşamış arkadaşlar. Şimdi yeni girecekler için ne önerebilirim? Şunu söylemek istiyorum. Shibcoin'de tarihinde geldiği en düşük nokta 5.0555 civarları. Bu noktaya 3 defa teması var arkadaşlar. Bu noktayı beklemek isteyenler bekleyebilir. Ancak beklemek istemeyenler şu an 4.0696 civarlarından alım yapabilir. Diyelim ki şu anki güncel fiyatından Shibcoin'in alım yaptınız ve diyelim ki fiyat en diplere kadar burada geldi. Burada ne kadar zararınız olur ona da bakalım arkadaşlar. Burada yaklaşık olarak %18 bir zararınız olur arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Uzun süreli bekleyecek olanlar bu noktadan alabilir. Burada %18 zararı kabul etmek istemeyenler ise buradaki dip seviyeyi yani 5.0567 civarlarını bekleyebilir. Şimdi bu tür shitcoinler spekülasyona dayalı olduğu için ve topluluk odaklı olduğu için bu tür coinlerde dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. Çok büyük paralarla bu coinlere girmeyin arkadaşlar. Şu an Shib coin güzel bir destek noktasında. Buradan eğer tepki alırsa yukarıya doğru yönünü çevirirse buradan gideceği nokta 5.0859 civarları olur arkadaşlar. Buradan alıp şuradan satacaklar için ise onu da hesaplayalım hemen. Yani yaklaşık olarak %25 bir kar bırakır arkadaşlar. Buradan kısa süreli trade yapacaklar. Eğer buradan fiyat dönerse ve fiyat dediğimiz gibi buralara ulaşırsa %25 kar elde etme imkanı var. Ancak ben Shibcoin'i kısa süreli değil de uzun süreli tutmayı düşünüyorum. Burada tamamen sizin kararınız. İster buradan alıp buradan satabilirsiniz. Ya da buradaki güçlü desteğin gelmesini bekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Uzun süreli tutmak isteyenler şu anki fiyatından da değerlendirebilir. Buradaki fiyatla buradaki fiyat zaten çok yakın. Bu videoda anlatacaklarımız genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Destek direnç seviyelerini anlatmaya çalıştık. Avax'tan bahsettik, Bitcoin'den ve Shibcoin'den bahsettik. Bu videomuzda 3 tane coin'den bahsetmeye çalıştık. Genelde videolarımda birkaç tane ya da 3-5 tane coin'den bahsetmeye çalışıyorum. Bu nedenle fırsatları kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu videoluk bizden bu kadar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.